Küçücük hacıya devredeyim, bir tuvalete gideyim.
Aha oğlum adamın...
Ama bizi kaldırmaz bu yayın. Ben sana söyleyeyim. Çok ağır tonaj oluyor.
Ben az önce sana demedim. Sana bir şey demedim. Sen değil. O Safa o Safa değil. Sen değildin.
Ha sen o mevzuya gelelim. Ne diyorsun kardeşim sen?
Yok ben Safa sen başkası.
130 130. Biz rakam veriyor muyuz lan? He?
Ver. Ver. 108 kiloyum. Gurur duyuyorum. Ver.
Canım kardeşim benim. Biz birbirimize vuralım. Zayıfları kendimize vurdurmayalım. Biz birbirimizi tokatlayalım, anladın mı? Ben onu istiyorum.
Doğru. Peki Safa şu an Cihan abi hesabıma para atacak. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka ben en son yazdım işte yayına girmeden önce. Cihan Talay'ın aldığı salamla Mehmet Ali Erbilcilik oynayın.
Müthiş. Ben çıplak ama dolabın içinde.
Tabii oradan zaten uzatacak böyle. Biri sana dolaptan.
Peki aynı videoda sen de dolabın bir yerinde olmak ister misin?
Keşke kaldırsa öyle bir dolap üretilmiş olsa da.
Sen bana salamı sen yedir kanka.
<laughs> Bak o olur işte.
Bana salamı Safa Sarı yedirecek.
Ama bir şey diyeceğim. Mehmet Ali Erbil olarak yapacağım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Özlemedik mi? Mehmet Ali Erbil'i özlemedik.
Mehmet Ali Erbil olarak.
Bunu Mehmet Ali Erbil olarak.
<laughs> Abi çok güzel olur. Bak hayali bile güldürüyor beni.
Aman! Aman!
Ah!
<laughs> Dur, Safa hazır gelmişken Safa ile ilgili şöyle bir şey var. Geçen hafta galiba pazar günü provadayız. Safa simsiyah giyinmiş, tamam mı? Siyah tişört, siyah pantolon. <laughs> Gözünde yine gözlüğü var. Geldi böyle yaptı. Saçını da böyle jöle etmiş, tamam mı? Saçını böyle yaptırmış, dikmiş önleri. Bize geldi, hiç beklemiyorduk, böyle yaptı. Şu an Mehmet Ali Erbil'e benzemiyor muyum dedi. <laughs> Taklit yapmaya başladı.
<laughs> Oğlum ama çok benzemiştim ama tabii bir Mehmet Ali Erbil'in 60 kilo fazla yani kilo almış hali.
Yok be kardeşim, onun da kilo fazlası olduğu günler mutlaka olmuştur.
Mehmet Ali Erbil'e 60 kilo diye düşündüm. Onu da buradan belirteyim.
Yok ha tabii. Mehmet Ali, ha sen 120 misin? Buradan bunu mu anlayacağız Safa?
120 düştüm ben. Biliyorsun bir dönem yoğun şeyler şey yaptık.
Kanka telefonu düşürdüm.
Aa, telefon düşürdü lan.
Çok pardon.
<laughs> Bayağı telefonu attın.
Ya ben telefonu iki böyle bacağımın arasına alıp koyuyorum.
Yayın düştü.
Bakın. Böyle.
Ha, güzel taktik. Peki Cihan Talay ne kadar gönderecek?
Anladın mı?
Şu an hesap IBAN atıyorum.
Şu an konuşuyoruz kanka.
IBAN atıyorum şu an.
Vay
Gerçekten IBAN atıyor, Cihan Talay gönderecek.
Onu da canlı yayında göstereceğim kaç para gönderdiğini.
Valla.
vay.
Vallahi hesabımı açacağım. Cihan Talay kaç para gönderdi?
O dolabı doldurmaya kaç para gönderdi?
Ben dolaba girdim abi şu an.
Bunun hepsini göreceğiz abi.
Peki sen ne yapmak istersin mesela Cihan Talay'ın aldığı salamla hacıya?
<laughs>
Hadi benim minik hayalim Mehmet Ali Erbilcilik oynamak hadi.
Ya şu şekilde böyle girerek vay arkadaş Allah kahretsin.
Gene düştü. Yayın düştü Cenan.
Kanka tutamıyorum.
Bitirdim. Geç nereye?
Ya bacağımda tutamıyorum telefonu.
Oğlum.
Yapamadım. O hareketi gösterecektim. Ya o Mehmet Ali Erbil'in şunu var ya.
Ha tamam anladım.
Anladın mı?
<laughs> Anladım kameraya gelişi.
<laughs> Onu yapacak.
Yalnız bir şey itiraf edeceğim. Ben sizin yayını ne zaman <laughs> açtım biliyor musun?
Hacı dolaptayken mi?
<laughs> Hacı dolaba girmiş oğlum. Ne oluyor lan yazdım zaten.
<laughs>
Oğlum bendeki travmaya bak ya. Aa, dur Cenan ne yapıyor dedim. Bir bakayım dedim. Kimle yayında? Bir baktım aşağıda şey var. Ozan var. Yukarıda <laughs> Hacı Ahmet dolaba girmiş. Bu ne oğlum?
Sen oğlum onu geç mesela.
Siz bana bu travmayı yaşatmak zorunda mıydınız?
Hayır. <laughs> Sen yine travma, sen yine arkadaşımızsın, travma yaşadın. Halamı düşünsene mesela. Halam yayına giriyor. <laughs>
Oğlum dolaba giriyorsunuz diye. Büyük travma ya.
Büyük büyük travma ya.
Vallahi.
Hacı Ahmet Akıp dolapta.
Keşke şey yazılsa, böyle bir şey yazılmıyor değil mi? Canlı yayın. Ben hiç kendi başıma canlı yayın yapmadım da. İşte çocukları ekrandan uzak tutun falan gibi.
Yok, istersek istediğimizi yazabiliriz. Ya buraya bir yayın ismi koyamıyoruz ama biz Twitter tayfa var bizim. Onlar mesela bir hashtag veriyoruz. Onlar Twitter'da yardırıyor. Biz de sonradan ona destek atıyoruz böyle.
Yok şey diyorum mesela şuraya bir yere işte çocukları ekrandan uzak tutun falan gibi bir şey yazılmıyor.
Aa yok, yapamıyoruz. O zaman onu
Oğlum ben ultra cahiliyim bu işlerin ya hiç.
yok yok öyle bir şey yapamıyoruz kanka. Sende hiç cehalet yok. Yani asıl cehalet Instagram'da. Hala öyle bir şey koyamadılar canlı yayına.
Öyle öyle hep öyle hep.
O zaman bir şey diyeceğim.
Ben de yok.
Sen bize o şeyi yapıp çıksana yayından. O muhabir olarak hacının dolaba girdiğini bir söylesen.
Ya <laughs> ya hadi yürü git.
Ya evet ya.
Oğlum buraya iş getirmeyelim. Buraya kendimiz olarak.
Ya hayır ya. Belki oradan bir hashtag alırız böyle. Hani Hacı Ahmet Ak dolaba gir. Bak ben yapamıyorum, anladın mı?
Hacı Ahmet, tamam yapıyorum bak. Hacı Ahmet Ak bir baton salam için baştan yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Bir baton salam için.
Hacı Ahmet Ak bir baton salam için dolaba girdi. Cihan Talay ona salam alacaktı. Çünkü Hacı Ahmet salamı seviyordu. Safa Sarı, BKM Haber, İstanbul.
<laughs>
Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz. İzlemeye devam ediyorum.
Kanka görüşürüz. Çünkü Hacı Ahmet Ak salamı seviyordu.
İzleyeceğim. Bir baton salam için yapmıştı.
Küçük Hacı o gün
Rezalet.
Hadi.
İğrenç bir yayın oluyor. Müthiş.
Evet, salamlı sucuklu güzel. Hadi görüşürüz.
Kanka görüşürüz.
Biliyor musun?
Bak canı sıkıldı bak.
Rezillik.
<laughs> Abicim sen niye dolaba girdin?
İnşallah.
Ben onu <laughs> anlamıyorum hala.
Gaza geldim. Vallahi gaza geldim. YouTuber mıyız biz? Ne yapıyor?
Salam için dolaba girdi adam ya.
Salam için girmedim.
<laughs>
Cihan Talay atıyor parayı. Gör kaç para.
Bakalım paraya da.
Rezalet için.
Bu arada şöyle bir şey var. Yine yeni bir konuk almadan araya ben dalayım. Hatta şöyle bir şey yapayım. Belki gelir. Sayın Derya Uluğ, buradan sana sesleniyorum.
Hayır, hayır, hayır. Gelmesinler.
Ha, öyle mi diyorsun?
Bizi kandırdı.
Bizi ikidir yarı yolda bırakan Derya Uluğ.
Kandırdı.
Bizi ikidir yarı yolda bırakan